Bağışıklık sistemi hayatta kalmamız için en önemli sistemlerden biri. Vücudumuza bir bakteri girdiği zaman onu tanıyan ve onu vücuttan yok etmeye çalışan hücreler var kanımızda. Boğaziçi Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik bölümünde çalışıyoruz. Laboratuvarımız bu bölümün içinde. Bu araştırmalar iki yönlü. Öncelikle temel bilimsel araştırmalar yapıyoruz. İkinci kısmı ise uygulamalı araştırmalar. Yani ilaç keşfetmeye çalışıyoruz. Hücrelerin içindeki proteinlerin D N A'ya bağlanması gibi etkileşimleri engelleyecek bazı yeni moleküller keşfetmeye çalışıyoruz. İlaç şirketleriyle ortaklıklar kurduk. Üç tane değişik yerel Türk farmasötik ilaç şirketiyle devamlı mesela nefes aldığım zaman ben bu şeyle, havayla bakteriler ve virüsler giriyor. Onun için işte maske takmamız lazım. Yani bağışıklık sistemi her zaman var. Hatta bazı hastalıklarda bağışıklık sistemi çok fazla çalıştığı için de problemler çıkıyor. Bu da aynı bu Covid hastalığında ağır seyreden hastalıklarda bağışıklık sistemi çok, bu T lenfositler çok yüksek bir yanıt yapıyorlar. Bir enflamasyon oluşuyor. Aslında virüs o hastaları öldürmüyor. Bu Covid hastalığında da virüse karşı bir ilaç geliştirmedik. Bizim yaklaşımımız bu bağışıklık hiperinflamasyon yanıtını azaltacak bir ilaç. Kansere karşı immünoterapi adı verilen terapiler de var. O konuda da yine bizim moleküler biyoloji genetik bölümündeki öğretim üyesi Tolga Sütlü ile ortak yürüttüğümüz bir çalışma var. N K hücrelerine bazı genler ekledik. Bunlar daha kuvvetlendiler ve bu kanser hücrelerine daha özgün bir şekilde tanıyacak şekile geldiler. Biz bu çalışmamız için bir patente başvurduk. Yurt dışında şirketle görüşmeler halindeyiz.